Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben meyve ve sebzelerimi tanıtacağım. Yanımda kardeşim Hamza var.
Merhaba.
Merhaba diyor sizlere. Şimdi e, öncelikle hemen başlamak istiyorum ben. Şimdi ben üçlü böyle plastik muzumla başlamak istiyorum. Böyle bir muzum var üçlü. Bunun böyle bir sepetiyle geldi. Bir dakika netleşsin. Böyle bir sepetiyle geldi. Koyalım şöyle şöyle. Evet. Koyalım bunu. İçine atalım. Attım. Ee, arkadaşlar bunun bir sürü şey vardı. Hmm, eşyası. Ben yarısını kaybettim. Sonra bir tane şöyle bir dondurmam var. Bir dakika, bu burada kalsın. Bir tane de cupcake'im var. Bu dondurma ve cupcake şöyle olabiliyor. Bir dakika göstereyim. Cupcake'in şeyini çıkarıyor biliyorsunuz. Geri dondurmanınkini de çıkarıyorsunuz. Bunu alıp cupcake'e cupcake'e takabiliyorsunuz. Bunu da alıp bir dakika kamerayı koymam gerekiyor. Dondurma biraz zor. Bunu da böyle yapabilirsiniz. Şimdi tam tersine oldu. Çok güzel. Evet, cupcake'im ve dondurmam var. Atıyorum içine, ayrıldılar. Sonra benim hamburgerim vardı. Ama ben onun ekmeğini falan kaybettim. Bunlar da kalıntılar işte. Böyle bir tane marulum var benim. Sonrasında üç tane domates. Bu da hamburgerden. Sonrasında şu kapak. İçeceğin kapağı. İçeceğin altı kayboldu. Yani yarısını kaybettim. Kanalıma abone olun. Like atın. Ne olur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.